Dün kaleye gidemeyen Kasımpaşa on kişiyle Fenerbahçe'ye gol attı. Hagi santrfor değildi.
Değildi.
Ondan on dakika sonra Lookman gol attı. Ha, bu da önemli değil. Lookman o gün hat-trick yaptı. <laughs> Geriden başlayan pas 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 pas. Kaliteli bir gol. Başka önemli bir santrfor icraatlarını göremiyorum Duran'da. Şöyle bir konu var. Sörloth'u Atletico Madrid bırakır mı? Namağlupsun ama üç puan geridesin. Bu dünyanın bence keyfi. Annemin bigudelilerle de ağ yapar, öyle maç oynardım. <laughs> Yani her şeyden önemli diye bu Premier Lig.
Ömer abiyle Bloklar Arası. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha doğrusu biz de hoş bulduk. Evet. <laughs> Ömer abi nasıl bir hafta?
Yani genelde favorilerin kazandığı bir hafta oldu yani.
Süper Lig iki takımlı bir lige dönüştü artık.
E tabi, tabi.
Ya Trabzon'da şampiyonluk adayı ama yani sonuç olarak ekonomik güç olarak Fenerbahçe Galatasaray egemenliğinde bir anlamda da La Liga'ya benzedik gibi.
Trabzon'da var tabii şimdi. Evet, aynen öyle.
Barcelona, Real Madrid.
Evet.
Evet Ömer abi, Galatasaray'la başlamak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi dün Icardi bir gol attı. Icardi gitsin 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 sesleri vardı. Sen Icardi'nin gönderilmesini mi taraftardın?
Hayır şöyle, yani Icardi'nin doğal olarak o geçirdiği büyük sakatlıktan sonra zaten fizik gücü istenilen seviyede bir oyuncu değildi. Yani daha da fizikten düştü. E bir de Osimhen olayı olup da Okan Buruk da ikilemde kaldı. Bazen çift santrfor oynamayı düşündü. Yani veya her maçta kritik noktalarda Icardi'yi almak mecburiyetinde kaldı. Bu durumlardan bazı eleştirilerimiz oldu. Ama Icardi'nin kalitesini hiçbir zaman tartışmadım. Ben zaten hep şunu söyledim Icardi ile ilgili. Yani normal olaraktan fizik gücü Avrupa standardında olsa zaten dünyanın en iyi santrforlarından biri her zaman olur diye. Ama fizik açıdan zaten onun da canlı örneği şu: Paris Saint-Germain takımında oynayamadı. Yani normalde Icardi güçlü olsa mümkün mü?
Evet.
Santrforsuz oynadılar Messi döneminde. Icardi oynamadı. Yedek kaldı yani.
Peki Ömer abi, şimdi doğrusunu söylemek gerekirse Icardi'yi hep hepimiz bir magazin figürü gibi de değerlendirdik.
Evet.
Ama dün attığı golden sonra Hagi'ye yazdığı bir mektup var ki ben içimden kıyasıya alkışladım.
Evet.
Şimdi o mektubun çok küçük bir bölümünü okumak istiyorum. Sevgili Maestro Gheorghe Hagi, size yüreğimde derin bir minnetle ve devlerin ayak izlerinde yürüdüğünü bilen birinin tevazusuyla yazıyorum. Bugün birçok kişi rekorlardan, sayılardan, istatistiklerden bahsediyor. Ben ise çok daha büyük bir şeyden söz etmeyi tercih ediyorum. Mirastan.
Ve sonra devam ediyor. Evet. Ne mutlu bana ki sizin açtığınız yolda önce Metin Oktay'ın, sonra senin bana bıraktığınız mirasa bir katkıda bulunabildiysem ne mutlu bana diyor. Bir Galatasaray aşkını eğer kitlelere sevdirebildiysem ben bundan ancak onur duyarım diyor. Dolayısıyla müthiş bir tevazu içerisinde yaklaşıyor.
Evet, gayet güzel bir şey. Yani çok gerçekten takdir edilecek bir olay. Ee, yalnız bu konuda benim bir özel görüşüm var. Unutmayalım ki Hagi bu kadar gol attı ya Icardi'ye yakın.
Evet.
Hagi santrfor değildi.
Değildi.
Santrfor olmayan bir oyuncunun bu kadar gol atması bence yine de Hagi'yi her zaman ön plana çıkarır diye düşünüyorum.
Ya ama Hagi'yi izlemek de olağanüstü bir keyifti.
E tabii. Yani bilhassa Galatasaray'da gösterdiği performans, yani şimdi Romanya milli takımda da çok büyük maçları var. Yani izledik işte doksan dörtteki müthiş maçlarını, attığı goller. Ama Galatasaray'da bek- beklenenin üstünde bir performans sağladı yani.
Evet. Peki Ömer abi, Galatasaray bir yenilgiyle devam ediyor.
Evet.
Fenerbahçe yenilgisiz ve Galatasaray devreyi lider kapattı.
Evet.
Galatasaray'da şimdi pek çok söylenti var devre arası transferi için. Lookman ön plana çıkıyor Atalanta'dan. Öte yandan Griezmann ismi dolaşıyor. Hı. Sence Galatasaray bir tercihte bulunsa hangi oyuncuda karar kılmalı?
E şimdi senin söylediğin iki oyuncu da önemli oyuncu. Yani Lookman çok önemli bir kanat forveti. Griezmann da zaten kalitesi çok belli bir oyuncu. Yani Griezmann veya Lookman'ın transferine bu yanlış demek mümkün değil. Yani bu düşünülen ha, takımları verir mi? O ayrı konu, onu bilemem. Evet.
Lookman'la ilgili özel bir soru sormak istiyorum. Bu size yansıyan bir soru aslında. Sizin için bir dönem Lookman Ömer demişler.
Evet.
<laughs> Bu hikayenin
Ben arkadaşlarım da öyle dedi. Bazı sosyal medyada. O da şöyle, UEFA finali oynanıyor şeyde, İrlanda'da maç.
finali Atalanta'nın oynadı.
Ondan sonra Leverkusen Atalanta maçı. Ben bu o sene Lookman çok iyi bir formu gösteriyordu. Ben çok maç seyrettiğim için. O arada da Leverkusen namağlup gelmiş maça. Favorisi maçın. Ben de maçın daha beşinci dakikasında yorum yaparken bu Lookman'a çok dikkat etmeleri lazım. Pek herkes tanımıyor ama çok iyi bir sprinter ve golcü diye bir yorumda bulundum.
Öngörüde bulundun, evet.
Ondan on dakika sonra Lookman gol attı. Ha, bu da önemli değil. Lookman o gün hat-trick yaptı. <laughs> Ondan dolayı Lookman Ömer şeyi çıktı.
Peki Ömer abi, Fenerbahçe'ye dönelim.
Evet.
Yenilgisiz devam ediyorlar. En son Eyüpspor'u üç sıfır yendiler. Ben Talisca'nın attığı golde istatistiklere baktığımda tam elli beş pas yapmış Fenerbahçe.
Evet.
elli beş pas. Bu iki bin on dört on beş sezonundan bu yana Kırılan bir rekor, kırılamayan bir rekor pardon. Fenerbahçe kırdı ki iki bin on dört on beş sezonunda da yirmi dört pasta gol atılmış yanılmıyorsam. Ne diyorsun bu organizasyona Fenerbahçe'deki?
Yani şimdi Fenerbahçe Eyüp maçında ilk yarıda oyunu domine ettiler. Topla istediği gibi oynadılar. Yani bütün kontrol Fenerbahçe'deydi. E, o golde de gerçekten çok iyi geriden başlayan pas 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 pas. Sonunda da o pasların üst sınırı başladı. Biraz sonra orada Duran'ın da katkısı var son pozisyona gelirken ve sonunda da çok güzel bir gol oldu.
Evet.
Kaliteli bir goldü yani hazırlanışı diyelim daha doğrusu.
Ya Fenerbahçe'nin hani bu set oyununu tempolu olmasa da becerebilmesi, oynayabilmesi
Ama Ama şöyle bir şey var. Bu set oyununun daha pozisyona dönmesi için bu set oyununa uygun bir santrfor yok Fenerbahçe'de. Şimdi bunu kabul etmek lazım. Yani ne Duran ne En-Nesyri sırtı dönük oynama özellikleri çok yetersiz.
Dzeko gibi değiller.
Dzeko tipi şey çok önemli ve o öyle olduğu için set oyununda mesela Kerem'in performansının düşük olmasının bir etkisi de o. Çünkü Kerem Benfica'dayken Pavlidis'in o tarz oyun anlayışı santrfor'da Kerem'e çok fayda sağlıyordu. Şimdi bu Fenerbahçe'de gelişmiyor. Mesela Duran'ın o günkü performansına bakalım. Mesela o ilk goldeki katkısının yanında bana göre çok kalite bir gol attı ikinci yarıda.
Hı hı.
Yani o topu alışı, geçişi ve plasesi. Ama bunun dışında başka önemli bir santrfor icraatlarını göremiyorum Duran'da.
Oradan şeye gelelim. Bu santrafor transferine gelelim. Benim aldığım bilgilere göre başkan ve Fenerbahçe yönetimi Sörloth konusunda son derece kararlılar.
Evet.
Nereye kadar indirebilirler bonservisi bilmiyorum. Tedesco ile de çalışmış bir dönem Leipzig'te Sörloth. Sörloth'un takıma katkısı bu anlamda herhalde iki santrafordan, En-Nesyri'den de Duran'dan da daha fazla olacak gibi.
E, o mutlaka o, o daha fazla olacaktır. E, ama şöyle bir konu var. Sörloth'u Atletico Madrid bırakır mı? Yani orada da forma buluyor. Yani ya sonradan giriyor ya baştan oynuyor. Yani onu bırakacaklarını ben pek tahmin etmiyorum ama alınırsa çok önemli bir transfer olur.
Özellikle Sörloth gerçekleşmezse ikinci alternatifin de Lukaku olduğu ifade ediliyor.
Yalnız Lukaku sakattı biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Uzun süredir sakattı. Ben sakat oyuncularda her zaman soru işareti koyarım.
Hı hı.
Yani uzun süredir bir sakatlığı var. Fizikten düşmüş bir Lukaku'dan önemli bir fayda geleceğini düşünmüyorum. Çünkü şu anda ne olursa olsun fizik gücü yeterli değil bu kadar idmansızlıktan sonra.
Plan. Ömer abi yine orta saha için hem Lookman'ın hem de Verman'ın ismi geçiyor Fenerbahçe'deki.
Lookman kanat forvetidir.
Evet.
Fenerbahçe için çok büyük bir transfer olur eğer alabilirlerse.
Ferman'ı galiba aldılar.
Evet.
E, o da iyi bir e, futbolu bilen bir kaliteli orta saha oyuncusu, faydalı olur.
Bu iki transfer, diyelim ki Fenerbahçe Sörloth'u ve Verman'ı aldı. Galatasaray'da Lookman'ı transfer etti.
Evet.
İkinci yarıya nasıl yansır bu?
Yani şimdi bir defa Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da iyi kadroları var. Ama ben hep şunu söylüyorum. Şampiyonluk yarışını ortaya koyacak olay diğer maçlarda kaybedilen puanlar. Bu Fenerbahçe'de çok fazla. Mesela Fenerbahçe derbilerde Trabzon'u yendi, Beşiktaş'ı yendi, Galatasaray'la berabere kaldı.
Berabere kaldı.
Galatasaray üçünden de berabere kaldı. Fener derbi maçlarında üstünlük sağladı ama üç puan geride.
Evet.
Neden? İşte yok Alanya'da son saniyede bir gol yedi, içeride berabere kaldı. O Kasımpaşa maçı seçim günü on kişilik şu dün kaleye gidemeyen Kasımpaşa on kişiyle Fenerbahçe'ye gol attı.
Kasımpaşa maçı.
Mesela böyle kayıplar var çok ciddi. Hadi Göztepe Samsun maçlarını normalse. Bir de şu var, yani namağlupsun ama üç puan geridesin. Üstelik de Galatasaray'la maçın deplasmanda. Yani bunları düşünmek lazım. Bir de tahmin ediyorum Beşiktaş'tı galiba namağlup ligi bitirip şampiyon olamadı.
Şampiyon olamamıştı.
Değil mi? Böyle de bir şey var yani.
Var. Böyle bir gerçek de var.
Evet.
Şimdi Ömer Üründül'le özele geçmek istiyorum. Ömer abi, futbol bizim için sadece bir oyun değil. Bazen bir kaçış, bazen bir kavga, bazen de mutluluk sebebi. Şimdi hayal edelim Ömer abi. Futbol hiç icat edilmemiş olsaydı Türkiye daha sakin bir ülke mi olurdu?
<laughs> Yani şöyle diyelim, yani futbol dünyanın bence keyfi. Yani bu dünyada herkes bundan mahrum olurdu bu keyiften. Başta ben. <laughs> Ondan sonra yani ne diyeyim ki bilemiyorum.
Peki Ömer abi, futbol olmasaydı en çok kiminle tartışmayı özlerdin?
Evet. Futbol olmasaydı.
Emir'le mi mesela tartışmayı özlerdin?
E, ya ama yani Emir'le de ne bileyim ma- maçlar için tartışabiliyorum yani. Şimdi bizim en çok şimdi yaptığımız tartışma konuları maçlar, işte şu şöyle oldu, bu böyle oldu, şuna ne diyorsun?
Onun için söylüyorum.
Yani arkadaşlarımızla da yani, ama bu belki benim dünyam için. Bugün Türkiye'de hiç futboldan keyif almayan, maç seyretmeyen insanlar da var yani.
Senin dünyanı konuşuyoruz zaten abi. Hı hı.
Yani futbolsuz bir şeyde ben nasıl olurdum? Soru işareti, bilemiyorum.
Tam o soruyu soracağım.
Efendim?
Futbolsuz bir çocukluğu nasıl geçerdi Ömer Üründül'ün?
Yani hiç bak ben bir örnek vereyim mesela, bu hastalık küçük yaşta babamdan geçme bir hastalık. Ben böyle yedi sekiz yaşındayken o zaman telefon yok, televizyon yok. Evde muşamba vardı odada. Onun üstüne babamın mühendis cetveliyle saha çizerdim. Ondan sonra oyuncak şeyler vardır ya, hani ev yaparsın falan. Onlarla kale yapar. Annemin bigudelilerle de ağ yapar. Öyle maç oynardım.
Futbol olmasa seni bu kadar heyecanlandıran başka spor dalı hangisi olurdu?
E ben ondan sonra basketbol, benim üç tane ilk sıra şeyim var. Futboldan sonra basketbol, sonra da tenis.
Ömer abi senin bir de tenis merakın var gerçekten.
Efendim?
Tenis merakın var senin gerçekten.
E var, ben seyrediyorum yani gidiyorum.
Sen Roland Garros'a gidiyorsun. Her yıl hemen hemen takip ediyorsun.
E yani bir son iki sene hariç her sene gidiyordum.
Hı hı.
Yani seviyorum, tenisi de seviyorum. Bir de çok kalite bir spor. Yani.
Şimdi devre arasına giriyoruz ve futbol yok.
Evet.
Eğer futbol hiç olmasaydı hafta sonları nasıl geçerdi?
Vallahi futbol var. Ben sana söyleyeyim, Premier Lig yılbaşında maç oynatıyor. <laughs> Ya düşünebiliyor musun? Adamlar çok enteresan bu. Bu Premier Lig'in dünyadaki önemini kanıtlamak için bir Ocak'ta bugüne kadar bilmiyorum bu senede olacak, saat on ikiye maç koyuyorlar.
Maç koyuyorlar, evet.
Bu çok enteresan bir şey yani. Yani her şeyden önemli diye bu Premier Lig. İlginç bir şey.
Peki Ömer abi, futbol Ömer Üründül'e ne verdi, ondan ne aldı?
Futbol bana büyük bir zevk. Ya, ya bu çok büyük bir hobi bu. Yani bu hobi ne oluyor mesela? Şimdi çeşitli hayatta sıkıntılarımız oluyor dönem dönem. Yani o futbol beni başka bir dünyaya götürüp o anda maç seyrederken veya maç yorumlarken veya spor programı yaparken anda yaşıyorum. Bu çok önemli. Yani yani bilhassa benim yaşımda yani devamlı bir şeyle meşgul olmak, bunlar bana çok önemli katkılar sağlıyor. Onun için yani gerçekten zaten bir arkadaşım bana seneler, arkadaşım demeyeyim de abim, seneler önce dedi ki dünyada en önemli şey herkesin bildiği gibi sağlık. Sağlığın varsa, maddi durumunda iyiyse mutlaka hayattan zevk almak için çok sevdiğim bir hobin olacak. Daha da önemlisi dedi, onu yapabilme durumun olacak. İşte ben o.
<laughs> Ömer Üründül eşittir futbol.
Evet.
<laughs> Ömer abi, Dünya Kupası toplarını görüyorum.
Hı hı.
Şu anda senin ofisinde. En sevdiğin Dünya Kupası topu hangisi?
En sevdiğim Dünya Kupası topu tabii ki şey iki bin iki. Bunu iki yönden. Şimdi biraz bir tanesi hissi, elli dörtte saymazsak ilk defa katılmışız şeye, Dünya Kupası'na.
Hı hı.
E, ve dünya üçüncüsü oluyoruz. Ben de bütün maçları yorumladım. Orada müthiş heyecan, keyif. O tabii hissi. Bir de ikincisi hep klasik toplar vardı. İlk defa bu turnuvada böyle değişik bir top şey yaptı, çıktı.
Hı hı.
E, onun için ben bunu kendime göre birinci en iyi top olarak görüyorum. İki yönden dediğim gibi ağırlık, milli takımımızın başarısı.
Hı hı.
Bir de ilginç bir şey, Afrika'daki topu beğendim.
iki bin, iki bin on.
Fakat o topta bir tuhaflık vardı. Ters falsolar alıyor, sekiyor, bir şey yapıyor. Birçok kaleciyi şaşırtan goller oldu ve o topu bir daha kullanmadılar. O tarz bir topu yani.
Hı hı. Ömer abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.